Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Bir hizmetçi gibi sahaya uzanan videonun son karesiyle başlıyoruz. Kalpler hızla atıyor, tribünlerde bir uğultu yükseliyor ve izleyici tek bir soruyla karşı karşıya kalıyor. Burada ne oluyor? Bu ilgiyle başlayan an, Galatasaray cephesindeki sıcak gelişmelerin sadece fragmanı ve teknik direktör OKAN BURUK'un acil bir çağrıya imza atmasıyla gerçek aksiyon şimdi başlıyor. OKAN BURUK, kadrosunun gücünü artırmak için yönetimden acil takviyeler talep etti. Özellikle kaleye yapılacak müdahale kritik görünüyor. Çünkü efsane file bekçisi Fernando Muslera kulüpten ayrıldıktan sonra bu bölge zayıf sinyal veriyor. Bu beklentinin merkezinde ise Manchester City'nin Brezilyalı yıldız kalecisi Ederson var. Transfer uzmanı Fabrizio Romano'nun aktardığına göre, Galatasaray yaklaşık üç milyon avro teklif etti. Ancak Ederson'un gerçek piyasa değeri çok daha yüksek. Buruk'un sistemine uyan modern bir numaralı biri gibi gözüküyor. Savunmanın kalbinde Davinson Sanchez ve Victor Nelsson gibi isimler güven veriyor. Ancak özellikle ofansa ekstra derinlik kazandırmak isteyen Buruk, Leroy Sané gibi dünya çapında yıldızları kadroya dahil etti. Bu oyuncular, hücum hattına hız ve tehlike katıyor. Galatasaray, iki bin yirmi beş yirmi altı sezonu için transfer bombalarını peş peşe patlatarak sahada rakiplerine gözdağı vermeye hazırlanıyor. Sané'nin imzası ve Osimhen'in maliyeti göz kamaştırırken, yetmiş beş milyon avro, bu transferler kulübü hem yerel hem Avrupa arenasında güçlü bir konuma taşıyor. Orta sahada da Manuel Lemina gibi deneyimli isimlerin katılımıyla beraber Gabriel Sara ve Zaniolo gibi kreatif oyuncular, Buruk'un taktiksel çeşitliliğine zemin hazırlıyor. Bu, hücumdan savunmaya her durumda formül değiştirebilen bir kadro anlamına geliyor. Galatasaray yönetimi, OKAN BURUK'un taleplerine hızlı yanıt veriyor. Takımdan ayrılması kararlaştırılan altı isminde, henüz isimleri net değil, kadro dışı bırakılması, yeni takviyelere yer açma politikasının bir parçası olarak öne çıkıyor. Voleybolaktüel nokta com Transfer listesinde ayrıca, kaleye alternatif yaratılmasını için Andriy Lunin, Jan Oblak ve Üki Pi gibi kaleciler de yer alıyor. Bu oyuncular, Muslera sonrası için değerlendirilen ciddi adaylar arasında. Süper Lig'de Fenerbahçe ve Beşiktaş gibi güçlü rakipler de iddialı sezon planları yaparken, Buruk'un Galatasaray'ı artık sadece ligde değil, Şampiyonlar Ligi'nde de fırtına estirmeye hazır bir takım profiline doğru sürüklüyor. Bu çağrı, yalnızca bir transfer talebi değil, sahada isteneni verebilecek derinlikte bir kadro kurulması adına hücum, orta saha ve kalede köklü bir iyileştirme hamlesi. Buruk'un ifadesiyle gol yollarındaki tehlikeyi kalede de hissettirmek istiyor.
Sahadaki mücadele enerjisini dışarıya yansıtmaktan kaçınmayan bu hamleler, taraftar kitlesinde de bizim takım hazır havası estiriyor. Sarı kırmızı formayla yapılacak büyük işlerde Buruk'un stratejisi net, her bölgeye en iyisini koymak. Transferler gerçekleşirse, Galatasaray'ın rotasyon gücü ve dinamik yapısı yükselerek takım dengesini güçlendirecek. Buruk'un ısrarla istediği kaleci takviyesi, savunmanın güvenliğini, San ve Osimhen hamleleri ise gol tehdit düzeyini artıracak. Sonuçta, bu bölüm bir fragmandan öte, sahadaki eylemi merakla bekleyenleri hazırlayan bir ısınma turu. Bir sonraki paragrafta, bu taleplerin teknik yansımalarını, kadro derinliğini ve Buruk'un sistemine uyum sağlayan isimlerin rollerini masaya yatıracağız. OKAN Buruk'un transfer talebinin ardında yalnızca bir eksiklik giderme amacı yok, aynı zamanda takımın oyun felsefesini daha ileriye taşıma vizyonu var. Buruk, her pozisyonda iki kaliteli alternatifin bulunmasını ve sezon boyunca olası sakatlıklar ya da form düşüklüklerinde takımın ritmini kaybetmemesini istiyor. Galatasaray'ın iki bin yirmi beş yaz transfer döneminde imza attığı yıldızlar, bu vizyonun en somut göstergesi oldu. Victor Osimhen gibi dünya çapında bir golcünün kadroya katılması, hücum gücünü birkaç seviye yukarı taşırken, Leroy Sané'nin kanatlarda yaratacağı hız ve patlayıcılık rakip defansların kabusu olacak türden. Buruk, yeni transferlerin takıma uyum sürecini hızlandırmak için hazırlık kampında özel antrenman programları uyguluyor. Bu programlarda yalnızca fiziksel kondisyon değil, aynı zamanda taktik disiplin ve oyun içi senaryolara adaptasyon da ön planda tutuluyor. Kaleci transferi ise adeta kilit hamle. Muslera sonrası güven veren bir isim bulmak, sadece defans hattının huzuru için değil, tüm takımın psikolojik dengesi için de büyük önem taşıyor. Ederson gibi tecrübeli ve modern oyun anlayışına sahip bir kaleci, savunmadan hücuma geçişleri bile hızlandırabilecek kapasitede. Orta sahada, Torreira'nın savunma direnci ve pas kalitesi, yeni gelecek kreatif oyuncularla birleştiğinde, Buruk'un istediği çok yönlü bir oyun kurgusu ortaya çıkacak. Özellikle Avrupa maçlarında bu denge, rakiplerin çözmekte zorlanacağı bir sistem yaratabilir. Galatasaray yönetimi de Buruk'un taleplerine destek veriyor. Başkan ve teknik heyet arasındaki uyum, transfer sürecinin hızlı ilerlemesini sağlıyor. Maddi olarak yüksek bedelli transferlerin altına girilse bile, kulüp uzun vadede hem sportif başarı hem de marka değerinin artışıyla bu yatırımı karşılamayı hedefliyor. Süper Lig'de rakiplerin güçlendiği bir sezonda, OKAN Buruk'un hedefi sadece şampiyonluk değil, aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final ve üzerine çıkmak. Bu yüzden kadro mühendisliğinde en küçük detaya bile önem veriliyor.
Takımdan ayrılması beklenen altı oyuncunun yerini dolduracak isimler şimdiden belirlenmiş durumda. Bu oyuncular, ya beklentileri karşılayamadıkları için ya da taktik planlara uymadıkları için gözden çıkarıldı. Yerlerine gelecek futbolcular ise hem teknik kapasitesi yüksek hem de takım ruhuna uyum sağlayabilecek isimler olacak. Buruk, yeni transferlerin liderlik özelliklerine de dikkat ediyor. Sahada sadece teknik yetenek değil, zor anlarda takımı ayağa kaldırabilecek psikolojik güç de önemli. Bu nedenle transfer listesinde yer alan oyuncuların çoğu, kendi milli takımlarında da önemli roller üstlenmiş isimler. Galatasaray taraftarı, Buruk'un bu kararlı duruşunu destekliyor. Tribünlerde ve sosyal medyada yapılan yorumlar, kulübün doğru yolda olduğu yönünde birleşiyor. Taraftar, gelecek sezonun hem Türkiye'de hem de Avrupa'da unutulmaz olmasını bekliyor. Antrenmanlarda gözlenen yüksek tempo ve disiplin, sezon öncesi hazırlıkların ciddiyetini ortaya koyuyor. OKAN BURUK, oyuncularını sadece fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da en üst seviyeye çıkarmayı hedefliyor. Hazırlık maçlarında denenen yeni dizilişler, Galatasaray'ın oyun tarzında küçük ama etkili değişiklikler olacağının sinyalini veriyor. Özellikle kanat beklerinin hücuma daha fazla katılması, rakip savunmaların dengesini bozacak bir strateji. Takımın merkezinde kurulan yeni bağlantılar, topun hızlı dolaşmasını ve hücum çeşitliliğini artırıyor. Bu da hem yerleşik savunmalara karşı hem de hızlı hücumlara uygun bir yapı sağlıyor. Son olarak, Buruk'un en büyük avantajlarından biri, elindeki mevcut yıldız kadroyu daha da motive edebilmesi. Yeni transferlerin gelişi, mevcut oyuncuları da rekabet ortamına sokuyor ve herkesin performansını yükseltiyor. Bu ikinci bölümü tamamladım. İstersen üçüncü bloğa geçip kadro derinliği, muhtemel ilk on bir ve Avrupa hedeflerini detaylandırabilirim. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. OKAN BURUK'un teknik planında, iki bin yirmi beş yirmi altı sezonuna damga vuracak bir ilk on bir yavaş yavaş şekilleniyor. Kalede yapılacak takviye, savunma hattında Nelson ve Davinson Sanchez ikilisi, kanatlarda ise ofansif yönü güçlü beklerle birleşince dengeli ve sert bir blok oluşacak. Orta sahada Torreira, yeni transferlerle birlikte hem top kazanan hem de oyunu yönlendiren bir yapı kuracak. Kreatif orta saha oyuncuları, kanatlardan gelecek hızlı çıkışlarla hücum çeşitliliğini artıracak. San ve Kerem Aktürkoğlu gibi isimlerin aynı anda sahada olması, rakip savunmalar için sürekli tehdit anlamına geliyor.
Hücum hattında ise Victor Osimhen'in bitirici gücü, Galatasaray'ın en büyük silahı olacak. Onun etrafında oynayacak hızlı ve teknik oyuncular, hem ceza sahasında hem de dışarıdan şutlarla skor üretme potansiyelini yükseltecek. Buruk'un üzerinde durduğu bir diğer konuda takımın pres gücü. Galatasaray, rakip yarı sahada top kazanma oranını artırarak maçların kontrolünü elinde tutmayı hedefliyor. Bu, özellikle Avrupa maçlarında rakipleri boğan bir taktik olacak. Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasını geçmek, yönetimin ve teknik ekibin ortak hedefi. Bunun için sadece kadro kalitesi değil, maç başına konsantrasyonun da en üst düzeyde tutulması gerekiyor. Galatasaray'ın bu sezonki hedefi, Süper Lig şampiyonluğu ile yetinmeyip Avrupa'da ses getirecek sonuçlar almak. Buruk'un kadro mühendisliği anlayışı, bu yolda en önemli silah olacak. Hazırlık döneminde görülen olumlu sinyaller, takımın uyum sürecinin beklenenden hızlı ilerlediğini gösteriyor. Yeni transferler, antrenman temposuna ve oyun disiplinine kısa sürede uyum sağladı. Taraftar cephesinde ise büyük bir beklenti var. Özellikle Avrupa arenasında elde edilecek başarılar, sarı-kırmızılı taraftarın yıllardır hayalini kurduğu bir tabloyu gerçeğe dönüştürebilir. Buruk'un liderlik anlayışı, sadece saha içinde değil, soyunma odasında da hissediliyor. Oyuncular, teknik direktörlerinin vizyonuna güveniyor ve onun talimatlarını eksiksiz uygulamak için yoğun çaba gösteriyor. Yönetimle teknik heyet arasındaki uyum, transfer sürecinde hızlı ve doğru kararlar alınmasını sağlıyor. Bu sinerji, sezon başladığında sahaya da yansıyacak en büyük avantajlardan biri. Galatasaray, önümüzdeki sezon için sadece güçlü bir kadro değil, aynı zamanda çok yönlü bir oyun sistemiyle sahaya çıkacak. Bu sistem, hem savunma güvenliği hem de hücum çeşitliliği açısından rakipleri zor durumda bırakacak. Yeni transferlerin yaratacağı rekabet ortamı, mevcut oyuncuların performansını da artıracak. Formayı kapmak isteyen her oyuncu, maksimum seviyede oynamak zorunda kalacak. Buruk'un acil takviye talebi, kulübün uzun vadeli planlarının da bir parçası. Bu transferler, sadece bu sezon değil, önümüzdeki yıllarda da Galatasaray'ın başarısında önemli rol oynayacak. Son düdük çaldığında hedef belli. Sarı Kırmızılılar hem Türkiye'de hem Avrupa'da adından söz ettirecek bir sezon geçirmek istiyor. OKAN Buruk'un kararlılığı, taraftarın coşkusu ve yönetimin desteğiyle bu hedefin gerçek olması hiç de uzak görünmüyor. Ve şimdi gözler, transfer sürecinin son virajına çevrilmiş durumda. Buruk'un istediği o kritik isimler geldiğinde, Galatasaray iki bin yirmi beş yirmi altı sezonuna sadece hazır değil, aynı zamanda iddialı bir şekilde başlayacak. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz.
Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.